Her Şeye Bir Cevabım Var podcast yayınlarına hoş geldiniz. Ben Dolunay öncesi mağarasına çekilen yayıncınız Ayça ve bugün size önemli bir astrolojik olaydan bahsetmeye geldim. on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye'ye göre akşam saatlerinde bir kova dolunayı deneyimliyor olacağız. Dolunay enerjisi ayın doğal olarak gökyüzünde en görünür olduğu zamandır. Ve astrolojiye dönüp baktığımızda sembolik anlamda da bir tamamlanma, sonucun ortaya çıkması gibi enerjiler söz konusudur. Peki bu sefer bizi neler bekliyor diyecek olursanız hadi gelin hep birlikte bakalım arkadaşlar. Dolunay toplumsal ayaklanmaları, hassasiyetleri ve bir süredir baskılanan halkın özgürlük nidaları atmasına sebebiyet verebilecek bir enerjiyle yüklü olacak gibi görünüyor. Özellikle ufukta yükselen Koç burcunu görüyoruz. Burada bireysel özgürlükler, agresyon enerjisi, liderlik gerektiren konularda inisiyatif alma konusunda destekleyici etkiler alabilirken aynı zamanda biriken öfkenin açığa çıkmasına ve kontrolsüz kavgalara gebe kalmamıza sebebiyet verebilir. Merkür ise dolunayda yanık olarak eşlik ediyor. Bir süredir saklanan, gizli kalan konular ayın ışığı ile ortaya dökülürken özellikle bu konular halkın yakından ilgilendiği ve akıllara durgunluk verebilecek konular olabilir. Hayvan hakları, sendikalar, kadın hakları, çalışma hakları, medya ve basın özgürlüğü gibi alanlarda da zorlayıcı günler bizi bekliyor olabilir. Halklar yalnızca hükümet ile ilgili ilişkilerinde değil, muhalefet ile olan ilişkilerinde de bir bağ kopartan bir perspektiften bakıyor olabilir durumlara. Ayrıca bu kadar çok ateş elementinin var olması kazalara, yaralara, doğal afetlere ayrıca dikkat etmemiz gerektiğini de aslında gösteriyordu. İlişkilere dönüp bakacak olursak, partnerler arası bir tür değersizlik hissinin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Kişiler arası kıskançlık, duygusal manipülasyonlar ve bir süredir verdiği değeri görememe enerjileri daha görünür olurken, özgürlük ihtiyacı ilişkilere zorlayıcı bir etki yaratabilir. Venüs ile Satürn zorlayıcı bir karşıt açıyla ilişkilerdeki sevgisiz, değersiz, aşksız kalma hissini ortaya çıkarabilir gibi görünüyor. Özellikle kurban psikolojisi ve fedakarlık prensiplerinin artık ilişkilerde işe yaramadığını ve alma verme dengesinin nasıl sarsıldığını görebiliriz. Kadın ve erkek karşılıklı olarak kavga ve kopuş enerjisine girebilir. Venüs-Satürn karşıtlığı özellikle Başak ve Balık burcunda on iki altı aksında olacak ve bu bastırılan duyguların, kurban psikolojisine giren hislerin, gizli manipülasyonların iyice açığa çıkması ve bunun belki de kişinin sağlığında bile yıpratıcı durumlara getirmesi söz konusu olabilir. Böyle bir enerjide de aklıma Frida Kahlo'nun bir sözü geliyor. Dolunay etkilerinin ilişkiler üzerindeki yıpratıcı etkisini yansıtabilir diye düşünüyorum. İki büyük kaza geçirdim Diego. Tramvay ve sen.
En kötüsü sendin. Aslında burada kadınların özellikle Satürn'den karşıt alan, hani Venüs kadınları temsil eder ve Satürn'den karşıt alan bir Venüs'ten bahsediyoruz. Düşük konumlu bir Venüs'ten bahsediyoruz. Kadının ilişkideki gerçekten çok değersiz, verdiği değeri görememe, baskılara maruz kalma gibi enerjilerini iyice farkında olacağı ve artık o duygusal kararlardan ziyade daha mantık çerçevesinde, daha hesap kitap çerçevesinde ilişkileri görebileceği ve bu yüzden de Ay Kova Boğa'daki Uranüs'le kare yaparken bir özgürlük nidasının ortaya çıkması söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ciddi güç savaşlarının eşlik ettiği bu dolunayda bireyselliğimizin önemi aslında her zamankinden daha çok önem arz edecek. Peki burçları ne bekliyor? Özellikle yükselen burcunuza göre okumanızı rica ediyorum. Peki neden yükselen burç dediğinizi tahmin edebiliyorum. Ancak bununla ilgili önümüzdeki haftalarda ayrı bir podcast yayını çekeceğim için o alanı da berraklaştırmayı amaçlıyorum. Şimdilik sadece yükselen burcunuza göre okumanızı rica edeceğim. Yükselen koçlar. Bu dönemde özellikle sosyal çevreniz ile radikal kararlar alabilirsiniz. Eski sosyal çevrenizin sizi yeniliklerden ve belki isteklerinizden uzak düşürdüğünü fark ederek yeni bir dönem, yeni arkadaşlıklar, yeni bir sosyal çevre yaratma üzerine harekete geçebilirsiniz. Ayrıca bir süredir ilerlemeyen flörtleri de sonlandırmanız gayet mümkün görünüyor. Yükselen boğalar. Dolunay etkilerini kariyer ve yuva aksından almanız neticesinde bir süredir sizi sıkıştıran iş yerlerinizden kopma noktasına gelmeniz pekala mümkün görünüyor. Kendi benliğinizi, varlığınızı o sıkıştıran kariyerden ayrılma noktasına gelebilir. Otoriter figürler ile çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ayrıca Venüs-Satürn karşıtlığını aldığınız noktada yakın çevreniz ve kardeşlerinizle bir süredir süregelen değersizlik hissi nedeniyle tartışmalar yaşanması mümkün görünüyor. Yükselen ikizler. Bu bir eğitimin tamamlanması, yüksek öğrenim, seyahatler veya yurt dışı işlemleri ile ilgili uğraşlar ve zorluklar deneyimleyebileceğiniz, rotanızı farklı bir bakış açısı yaratarak başka bir yöne çevirebileceğiniz bir dönem. Ayrıca yine bu dönemde Venüs-Satürn karşıtlığını yuva ve kariyer alanınızdan almanız nedeniyle bir süredir aile içinde yaptığınız fedakarlıkların, kariyer hayatınızda gösterdiğiniz çabalarınızın karşılığını alamadığınızı düşünerek bu noktada bir kopma raddesine gelebilmeniz mümkün. Yükselen yengeç. on dokuz Ağustos tarihinde yaşanacak Kova Dolunay'ı sizi borçlar, krediler, finansal konular noktasında yakından ilgilendiriyor gibi görünüyor. Özellikle bir süredir süregelen kontrolsüz harcamaları, kredi konusundaki sorunların büyümesine şahit olmuşsanız, yanık ve retro konumlu Merkür kazançlarınızı ve gelirlerinizi yeniden değerlendirmenizi talep edebilir. Venüs-Satürn karşıtlığı nedeniyle kardeşleriniz ile ilgili, Üniversite hayalleriniz ile ilgili bir değerlendirme ve yüzleşme süreci yaşamak durumunda da kalabilirsiniz. Yükselen aslanlar, Dolunay'da en çok etkilenen burçlardan birisi olarak gündeminize partneriniz ve ortaklarınız geliyor. Bir süredir sıkıştırılmış, bastırılmış olarak ilerleyen, daha doğrusu ilerleyemeyen ilişkilerde artık bir kopma noktasına gelebilir, bitirme ihtiyacı güdebilir ve özgürlük ihtiyacınızı güdülemekte, kontrol etmekte zorlanarak ipleri tamamen kesebilirsiniz. İlişkilerde dengelerin ve aldığınız değerin sorgulanabileceği bu dönemde kazançlarınız ve borçlarınız ile ilgili de gözlerinizi açmanız ve maddi olarak artık gerçekçi olmanız gereken bir dönem yaşanabilir. Yükselen Başaklar, bir süredir ertelediğiniz sağlık problemlerinize dikkat gerektiren bir dönem sizi bekliyor. Çalışma hayatlarınızda ve ekip arkadaşlarınızla ilgili zorluklar deneyimleyebilir, gizli düşmanların kendini göstermesine şahit olabilirsiniz. Ayrıca Venüs-Satürn karşıtlığını ilişkiler ve evlilikleriniz, partnerleriniz üzerinden deneyimlediğiniz için sizi uzunca bir süredir sorumlulukları ve fedakarlıklarınız ile zorlayan partnerinize karşı daha pragmatik ve artık kurban olmak istemiyorum bilincinde yaklaşabilir, gerçekleri görmeye başlayabilirsiniz. Yükselen teraziler, İlişkileriniz, arkadaş çevreniz ve eğlence hayatınızı rayınıza oturtmanız gereken bir dönem deneyimleyecek olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ifade etmeye duygusal olarak ihtiyaç duyduğunuz bu günlerde ayrıca çocuklarınızla da ilgilenmeniz gerekebilir. Sosyal çevreniz ile ilgili radikal kararlar alabilirsiniz. Ayrıca Venüs-Satürn karşıtlığınızı aldığınız on iki altı aksı zorlayıcı çalışma koşulları altında ezildiğinizi ve sağlığınızın bir süredir sizi zorladığını fark edebilirsiniz. Ruhsal çalışmalar, terapi, şifa etkinlikleri yapmaya karar verebilirsiniz ve bu dönemde bunlar size oldukça iyi gelebilir. Yükselen akrepler, dolunay etkilerini kariyer ve yuva hayatlarınızdan deneyimliyor olacaksınız. Aile üyelerinin sorumluluğu altında ezildiğiniz bu dönemde özgürlük ihtiyacınızın kendini belli edebilir. Ev içinde değişikliklere gidebilir, gayrimenkul ile ilgili alım satım işlemlerinde bir takım zorluklar ve maddi problemlerle yüz yüze gelebilirsiniz. Ayrıca bir süredir sorunlu giden aşk hayatınız ile ilgili kaçındığınız gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Sosyal çevreniz ile aşk hayatınız arasında bir değerler veya fedakarlık sorgulaması içine girmeniz mümkün görünüyor. Yükselen yaylar. on dokuz Ağustos tarihinde yaşanacak olan Kova Dolunayı neticesinde yapıyorsanız ticaret hayatınız ile ilgili, seyahat planlarınız ile ilgili bir problem deneyimleyecek olabilirsiniz. Aslan yeni ayı yani dört Ağustos tarihi ile kendini gösteren bir takım öğrenim, seyahat, ticaret ve yakın çevrenizle ilgili gündemlerden bir sonuç alabilirsiniz. Venüs-Satürn karşıtlığını aldığınız evinize baktığımda Kariyer hayatında ve aile yaşamında yaptığınız fedakarlıkların, zorlukların ve değersiz hissetmenin farkına varma, değerlendirme sürecini deneyimleyebilirsiniz. Yükselen oğlaklar, maddi koşulların sizi zorladığı ve yıprandığınız, krediler, borçlar, miras ile ilgili durumların ve geçmişten beri belki de görmekten kaçındığınız sorunların kendini göstermesiyle ilgili bir uğraş deneyimleyebilirsiniz. Maddi koşulların zorlaması alternatif çözümlere gitmeyi istemenize sebep verebilir. Yükselen kovalar, Dolunay'ın en çok etkilediği burçlardan birisi olarak partnerleriniz, ortaklarınız ile ilgili gündem ve krizler deneyimleyecek olabilirsiniz. Özellikle partnerlerin bir süredir sakladığı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Kendi değerinizi, kısıtlanan özgürlüğünüzün farkına varmanız ile ilgili aydınlanmalar yaşayabilir ve bu sefer kendinizi seçmeye karar verebilirsiniz. Venüs-Satürn karşıtlığını ise bir süredir sıkıştıran maddi kaynaklarınız, az kazanmanız veya kazandıklarınızın kredi, ortaklı paralar gibi kaynaklara akıp durması sebebiyle bir değerlendirme sürecine gidebilir, kazançlarınız ve borçlarınız ile ilgili keyfi harcamalarınızla ilgili bir durum değerlendirmesi yapmanız gerekebilir ve maddi kaynaklarınız ile ilgili yaptığınız fedakarlıkların farkına vardığınız bir süreç sizi bekliyor olabilir. Yükselen balıklar. Dolunay etkisiyle beraber rüyalarınız hareketlenebilir, bilinçaltında kalan korkular, kaygılar uyanabilir ve sağlık problemlerinizle ilgilenmeniz gerekebilir. Tansiyon ve kan değerlerinizin kontrolünü ihmal etmemenizde fayda var. Bu dönem biraz daha izole olmak isteyebilir. Kişiliğinizin dönüştüğü bu dönemde biraz daha sessizliğe ve içinize kapanmak isteyebilirsiniz. Venüs-Satürn karşıtlığınızı partnerlerinizle ilgili kurduğunuz ilişkiler neticesinde kurban mı kurtarıcı mıyım karışıklığı yaşamanız da gayet mümkün görünüyor. Bu haftanın bölümünü biraz daha kısa ve öz tutmaya karar verdim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.